İspanya'nın güneyindeki Atapuerca arkeolojik sit alanında bulunan Gran Dolina mağarasında yaklaşık 850 bin yıl öncesine ait bir çocuk boyun kemiği üzerinde kesik izleri bulundu. Bu kemik Avrupa'da insan yamyamlığının bilinen en eski kanıtı olarak değerlendiriliyor. Yapılan analizler kemiğin Homo antecessor türüne ait olduğunu ve çocuğun 2-5 yaşlarında olduğunu gösteriyor. Kazı alanında bulunan diğer 10 iskelet üzerinde de kesik izleri ve kasıtlı kırıklar tespit edildi. Araştırmacılar bu bulguların yamyamlığın tek seferlik bir olay olmadığını, erken insan topluluklarında tekrarlanan bir davranış olduğunu ortaya koyduğunu belirtti.
Çok önemli. Ki yine de astarını da fark ettiğimizde Mısır olduğunu.
Gran Dolina'da yapılan 30 yılı aşkın araştırmada en az 24 farklı yamyamlık vakası saptandı. Bölgedeki insan kemiklerinin yaklaşık %30'unda etin sıyrılması veya ısırılma izlerine rastlandı. Bu durum yamyamlığın erken dönem insan yaşamında önemli bir yer tuttuğunu gösteriyor.